Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız, değil mi Armin?
Evet.
Evet, bugün evet hayır oyunu oynuyoruz. Cezalı değil, ödüllü bir oyun bu. Arkadaşlar masamızda böyle paralarımız var. Şimdi ben böyle bilgiler okuyacağım. Burada yanlış bilgiler ve doğru bilgiler var. Ben önce evet mi hayır mı diye soracağım. Eğer doğru bilgi söylediysem ve Jinda ya da Armin evet dediyse bir bilgi karşılığında 200 TL alacaklar arkadaşlar. Oyunu kazanan toplam 3000 liranın sahibi olacak.
Anne.
O zaman efendim Armin.
Böyle mi?
Hayır hayır. Açarak, gözlerinizi açarak seçeceksiniz. O zaman arkadaşlar buradan bilgileri biz kendimiz seçeceğiz.
Böyle mi? Böyle mi?
Ve ben seçtiğim bilgiyi üstünü pembeyle boyayıp gerisini okuyacağım. Evet, o zaman oyunumuza başlıyoruz.
Ben hayır seçiyorum.
Evet.
Ben evet'i seçiyorum.
İlk soruyu soruyorum. Evet mi, hayır mı?
Hayır. Evet.
Evet arkadaşlar, hemen bilgiyi okuyorum. Gökyüzü mavidir. Evet Jinda'cığım kaybettin. Armin 200 TL kazandı. Çünkü bu bilgi doğruydu.
Al bakalım.
Hemen burayı çiziyoruz arkadaşlar. Gökyüzü mavidir.
Ama bu da mavi.
Okuduk. Ama canım biz genel temel renklerini söylüyoruz. Evet.
Evet.
Diğer bilgiyi okuyorum.
Evet diyorum.
Evet mi hayır mı?
Evet.
İkisi de evet dedi arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Ne seçsek ne seçsek. Babamın saçları mavidir. Doğru bir bilgi değil arkadaşlar. <laughs> Maalesef kaybettiler. Armin 200 TL'ni kenara koy, diğer paralarla karışmasın. Evet. Evet mi hayır mı?
Hayır.
Jinda hayır dedi.
Ben de evet.
Armin evet dedi. Hemen seçtiğim bir bilgiyi okuyorum. Kediler miyavlar. Evet arkadaşlar, <laughs> Armin 200 TL daha kazandı. Al bakalım. Evet. Şimdi tekrardan soruyorum.
Hayır diyorum.
Evet mi hayır mı?
Hayır. Evet.
Evet, diğer bilgiyi okuyorum.
Ben biliyorum artık.
Denizler pembe renktir.
Hayır.
Evet arkadaşlar, bu sefer Jinda kazandı.
Denizler bazen mavi de olur, açık mavi.
Denizler pembe olmaz ama, değil mi anneciğim? Denizler mavidir. Denizler pembe renk değildir arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi.
Ben pembe seçtim.
Ama sen bu bilgiyi doğrulamış oldun. Denizler pembe değildir ki.
Yok.
Evet, Jinda 200 TL.
Ama Jinda kazandı. Jinda mavi dedi.
Tamam, Jinda 200 TL kazandı. Sen 400 lira kazandın şimdiye kadar. Evet. Evet mi? Hayır mı çocuklar?
Evet. Evet.
İkisi de evet dedi. Herhangi bir bilgi seçiyoruz.
Su kırmızı renktedir. Hayır, su kırmızı renkte değildir. Su şeffaf renktedir arkadaşlar. Hiçbiri kazanamadı.
Ben hayır diyorum.
Şimdi tekrar soruyorum. Evet mi, hayır mı?
Hayır. Evet.
Evet, Jinda hayır dedi arkadaşlar. Armin evet dedi. Hemen seçiyoruz. Görüyorsunuz, soru bu. Bilgi. Armin 4 yaşındadır. Evet, Armin kazandı arkadaşlar.
Hani 4,5 yaşındaydı?
Ama 4'ün içinde oluyor ya. Armin 4 yaşında. Şimdi bunu bilemedin. Armin 200 TL daha kazandın. Tebrik ediyorum.
Böylece oldu.
Evet.
Ama abi 4,5 yaşında değil mi?
Tamam, 4,5 ama 5 değil, değil mi? 4'ün içinde. Yine de 4,5 olarak sayılıyor. Evet. Yani 4 sayılıyor. Tekrardan soru.
Kazanmak için yapıyor.
<laughs> Evet mi?
Hayır.
Hayır mı? Çocuklar, evet mi hayır mı?
Evet. Hayır.
Jinda hayır dedi. Armin evet dedi. Hemen bilgimize geçiyoruz. Evet.
Ya yaklaşma o kadar.
Bilgimiz denizler mavi renktedir. Tada.
Yeter ama ya.
Ama dur, belki çark döner, sen kazanırsın belki bütün paraları.
Ama yine sordun, iki kere sordun.
Hayır, o yanlış bilgiydi. Denizler pembeydi bilgisi yanlıştı ama denizler mavidir bilgisi doğruydu. Sen bu doğruya evet dediğin için bir 200 TL daha kazandın. Evet, tekrar ediyoruz, devam ediyoruz. Pes etmek yok Jindacığım.
1, 2, 3, 4.
Evet.
Hayır. Yine de bir.
Evet mi, hayır mı?
Evet.
Evet, Jinda hayır dedi, Armin evet dedi. Tekrar bakıyorum. Bilgimiz babamın saçları mavidir. Hayır tabii ki. Babamızın saçları...
Sonunda.
Babamız şirin baba mı ya? Hayır, babamızın saçları...
Sonunda.
Babamızın saçları mavi değil arkadaşlar. Babamın saçları siyah.
Sonunda.
Evet, Jinda'nın 400 TL'si oldu. Armin'in de 2, 4, 6, 800 TL'si oldu.
1, 2, 3, 4. Ama benimki 4, yineki 1, 2.
Evet.
Kesin bak sen küçüksün diye.
Şimdi <laughs> tekrar soruyorum. Evet mi, hayır mı?
Ha! Evet.
Jinda evet dedi.
Evet.
Armin de evet dedi. Hemen bilgimize geçiyoruz ve şunu işaretliyoruz.
Benimki de aynı.
Çikolata tatlıdır. Evet, 200 TL kazandı. Armin de 200 TL kazandı arkadaşlar. Gitti paracıklar. Oo, Armin 1000 liraya tamamladı. Jinda'nın şu anda 600 TL'si var.
Woo!
Olsun, yarışma devam ediyor arkadaşlar.
Hayır.
Tekrar soruyorum. Evet Jinda'cığım, hayır.
Evet.
Evet, Jinda hayır dedi tekrardan. Armin de evet dedi. Hemen bilgimize geçiyoruz. Şu bilgi.
Evet.
Hayır.
Annem. Sorayım mı?
Evet.
Annem 100 yaşındadır. Hayır. Armin sen bu sefer kazanamadın.
Mone mone mone.
Evet. Jinda ne kadar paranı?
Ya bana ne?
Olmaz, sen kazanırken mızıkçılık yapmıyordun.
800.
Jinda'nın 800.
Başka yaşındasın.
Ne?
Sen 11 yaşındasın.
Ben 11 yaşında mıyım?
Hayır, annem 35 yaşında.
Evet. Jinda 800 TL. Armin 1000 TL kazandı arkadaşlar. Ve devam ediyoruz.
Sana yakışıyor.
Evet mi? Hayır mı? Devam.
Evet. Evet.
Jinda evet dedi.
Hayır.
Karar ver.
Hayır.
Jinda hayır diyor. Armin evet diyor arkadaşlar. O zaman hemen bakıyoruz.
Ödüllere bayılırım.
Bilgi şu arkadaşlar. Evet. Jinda. Merak ediyor musunuz? Söyleyeyim mi?
Evet.
Jinda 20 yaşındadır.
Mone.
Hayır, Jinda 20 yaşında değil. 9 yaşında arkadaşlar.
Ben kazandım.
Hayır, sen evet dedin. Jinda 20 yaşında mı Armin? Yok, 100 yaşında.
Hayır.
Jinda'nın da 1000 lirası oldu galiba. Evet arkadaşlar, ikisinde 1000 TL'si oldu. Burada toplamda 2, 4, 6, 8, 10.
Ben 18.
Evet. Burada 1000 liramız kaldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Ben şimdi hiç ama hiç sevmiyorum.
Aa, hiç olur mu öyle şey?
Aa.
Bak sen kazanırken biz mızıkçılık yapmadık. Jinda 1000 lira kazandı, sen de 1000 lira kazandın.
Ece şimdi benimle oynamıyor. Ben onunla oynuyorum. Ben onunla her şeyi paylaşıyorum. O benimle hiçbir şeyini paylaşmıyor.
Ama niye paylaşsın? Sen kendi kazandığın para şey yaptın mı? Evet, tamam.
O benimle paylaşıyor. Ben onunla paylaşmıyorum.
Evet. Evet mi? Hayır mı? Seçin bakalım.
Evet. Evet.
Jinda evet dedi. Armin de evet dedi. Hemen bakıyoruz. Evet. Bilgimiz babam 40 yaşındadır.
Doğru.
Babam 40 yaşındadır. Doğru bir bilgi arkadaşlar. Babası 40 yaşında. İkisi de Evet, ikisi de kazandı.
Ya ben alacağım da. Benim ödülümü oynamıyorum.
Tamam, hadi kendin al hadi. Ama olmaz ki, hadi. Tamam. Jinda da 200 TL kazandı. Armin de 200 TL kazandı.
İkimizin de 1100 lirası oldu.
1200 liranız oldu. Oo, zenginsiniz.
Ha, doğru doğru.
Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz.
Zenginim. Hayır diyorum.
Jinda hayır diyor. Sen ne diyorsun anneciğim?
Ben de hayır.
Evet, ikisi de hayır dediler arkadaşlar. Hemen bakıyoruz bilgimize.
Evet, bilgimiz şu. Jinda 9 yaşındadır.
Doğru.
Ama hayır dedin. Hayır dediniz.
Aa, doğru ya.
Hayır, bilemediniz. İkiniz de hayır dediniz. Doğru bilgi.
Ben evet diyorum. Ben de evet diyorum.
İkiniz de evet mi diyorsunuz?
Ben vazgeçtim, ben hayır diyorum.
Jinda hayır diyor.
Hayır. Ya bıraksana.
Evet arkadaşlar.
Ama ne?
Bilgiler bitti. Ve son bir tane şey kaldı. Hemen iki tane kaldı arkadaşlar. Hemen bunu işaretliyorum. Evet. Kim evet diyor, kim hayır diyor?
Hayır. Evet.
Jinda hayır diyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın bilgiler şunlar. Toplamda iki tane bilgimiz kaldı. Bir gösteremedim ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle bilgiler var.
Ben görüyorum. Arkada.
Evet, Jinda ne dedin? Hayır. Armin sen?
Evet.
Evet dedin. Evet, bilgimiz şu. Çikolata çok acıdır. Evet, Armin kazandı Jinda'cığım. <laughs> Çikolata acı değil, tatlıdır. Armin 200 TL daha al. Evet, tekrardan
Ama soruya evet dedi.
hangi soruya?
Çikolata acıdır.
Armin evet'i mi seçmişti?
Evet, evet.
Ha, yanlış oldu. Armin sen evet'i seçmişsin. Niye söylemiyorsun? Çikolata acı değildir. Hayır demen gerekiyordu. Evet, son bir bilgimiz kaldı. Hadi ama mızıkçılık yapma. Bir tane kaldı.
Hayır, iki tane kaldı.
Tamam ama yetmedi. O yüzden iki tanesini de ben aklımdan soracağım. Evet. İki bilgi var. Onu da kafamdan soracağım.
Hayır.
Evet. Hayır diyor Jinda.
Ben de hayır o zaman.
Evet arkadaşlar.
Evet. Ben de evet. Ya niye beni kopyalıyorsun?
Tamam fark etmiyor. Evet mi hayır mı? Tamam, biri hayır biri evet diyor. Armin evet diyor. Jinda hayır diyor.
Ya ben kazanacağım.
Bilgimiz şu şekilde arkadaşlar. Söylüyorum. Armin lütfen. Bak ya şuna bak. Evet, Armin 50 yaşındadır. Bu doğru mu?
Hayır.
Evet, Armin 50 yaşında değil. O yüzden
Monya'yı alayım.
evet. Son 200 TL'miz kaldı. Son soruyu da
Bunu da ben kazanacağım ben hani.
tamam. Son soruyu da aklımdan soracağım arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak?
Yapma, zıplama.
Evet.
Evet.
Son soru. Evet mi? Hayır mı?
Evet. Hayır. Hayır.
İkiniz farklı bir şey seçeceksiniz. Çünkü tek 200 TL kaldı. Birinizin kazanıp birinizin kazanmaması gerekiyor.
Ben kazanacağım.
Tamam.
Hayır.
Sorumuz şu.
Ben kazanacağım.
Tamam. Yaşadığımız ülke Türkiye.
Hayır.
Armin kazandı arkadaşlar.
Bir dakika.
Son bilgimiz de buydu.
Bir şey bakacağım. 1, 2, Ben de.
Evet, yarışmanın galibi kim bakalım?
5, 6, 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Bir dakika ben sayacağım.
Yarışmanın galibini sayıyoruz arkadaşlar.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Bakalım kim kazandı? Evet, Jinda Armin'den çok mu kazandı? Armin seninkini sayalım. Getir bakalım. 2, 4, 6, 7, 8.
Hayır bir. Hayır bir diyeceksin.
Aa, eşit kazanmışsınız.
Bir diyeceksin. Beraber.
Berabere kaldınız. Tebrik ediyorum. Çekin.
Ben çıkamadım. Sarılalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün yarışma bitti.
Allah. Anne. Anne.
Ve
Korkudan ikimiz de dayak.
kızlar bütün paraları kazandılar. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Öpücük verin, öpücük verin. Gelin, gelin, gelin.
Arkadaşlar bu size gelsin.
Öpücük. Öpücük, öpücük, öpücük.
Bu size gelsin.
Hoşça kalın.
İnşallah herkesin bu kadar parası olur. Tabii sadece takipçilerimin.
Yum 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 yum.